7 yıl sonra Yarın Yokmuş Gibi projesiyle bir araya gelen Tuba Büyüküstün ve Halit Ergenç sadece Show TV'ye konuştu. İşte iki ünlü ismin keyifli sohbeti.
Tuba Büyüküstün
Onu oradan, bunu buradan, şu ha bu da böyle olursa, bu da böyle, ha bu böyle bu.
ve Halit Ergenç birlikte ilk kez ve sadece Show TV'de.
Bizim perspektiften bakınca evet.
Yarın Yokmuş Gibi iki dev oyuncuyu 7 yıl sonra nasıl bir araya getirdi?
İki insanın birbirini keşfetmesi.
Ben neden buradayım hala, cevap ver.
Bu gece yalnız kalmak istemiyorumdur belki. Olamaz mı?
Olabilir. Belki ben de istemiyorumdur.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Manşetlerle dolu sohbet. Halit Ergenç, Tuba Büyüküstün'e neden Taksim Meydanı'nda yalnız kalır mısın diye sordu.
Taksim Meydanı'nda yalnız kalabilir misin?
Yaratabiliyorum.
Tuba Büyüküstün'den sosyal medya ile ilgili tespitler.
Beğenilmeye, onaylanmaya, sevilmeye ne kadar aç insan var.
Neyi paylaşıyorsunuz orada mesela?
Ben bir şey paylaşmıyorum.
Halit Ergenç'ten kadınlarla ilgili hayran bırakacak tespitler.
Aslında daha mı zeki kadınlar bu anlamda?
Muhtemelen tabii. Daha da güçlüler.
Az sonra izleyeceğiniz röportajı Yarın Yokmuş Gibi izlemenizi tavsiye ediyoruz. Yarın Yokmuş Gibi projesi için bir araya gelen iki başarılı oyuncu Halit Ergenç ve Tuba Büyüküstün, Ömür Sabuncuoğlu'nun konuğu oldu bu hafta.
Günaydınlar sevgili seyirciler. Bu hafta sonu çok kıymetli iki tane konuğum var. Sevgili Tuba Büyüküstün ve sevgili Halit Ergenç. Onlarla Yarın Yokmuş Gibi projesi için bir araya geldik. Sohbetimize başlıyoruz.
Dijital bir platformda yayına giren Yarın Yokmuş Gibi projesi için 7 yıl sonra bir araya gelen Halit Ergenç ve Tuba Büyüküstün'le beraberiz.
Deneyimli gazeteci Hakan'la genç oyuncu Manolya'nın röportaj için bir araya gelirler ve hikaye başlar.
Evet.
Aynen öyle.
Hikaye.
Gördün mü başlarına geleni? <laughs>
Merhabalar Hakan.
Merhaba, Manolya. Benim bu hayattaki mottom ne biliyor musun? Göstereyim sana.
Sen sevilmek istiyorsun. Ama hiç sevilmeye ihtiyacın yokmuş gibi davranıyorsun.
Tuba Hanım siz başlayınız lütfen.
Halit Bey.
Lütfen rica ederim.
Hikaye aynen dediğin gibi Hakan'la Manolya'nın ve bu ana akımdan artık nefret etmiş, onu hiç hoş karşılamayan ana akım İşte o günümüzün gerekliliklerini diyeyim hatta, işte sosyal medya, ana akım medyaya karşı oldukça mesafeli duran, biraz idealist önyargılarla yaşayan, izin verirsem böyle diyebilirim değil mi? <laughs> Hakan karakterinin tamamen
Benimle alakası yok. Ekin'le konuş.
ana akımın ve sosyal medyanın tam da göbeğinde duran bir oyuncuyla denk gelmesiyle hikaye başlıyor.
Halit Ergenç'le Tuba Büyüküstün bir araya gelmesi çok zor iki aşığı canlandırıyor.
Birbirlerine karşı dururken bir noktada ne kadar benzeştiklerine beraber keşfederek aynı zamanda da bence günümüzde çok daha ayak uyduran bir konuyu tartışarak geçen bir 120 dakikalarını anlatıyor.
Hep seninle yaşamak istiyorum. Aynı nefesi, aynı havayı solumak istiyorum. Aynı evde yaşlanmak istiyorum falan. O kadar yalan geliyor ki bana.
Senin anlamadığın şey de bu zaten. Zamanın ruhu. Yakalayamadığın şey bu.
Sky is the limit.
İki insanın birbirini keşfetmesi. Kendilerini de tabii aynı zamanda.
Gazeteci Hakan ve oyuncu Manolya bir anda birbirine içini dökmeye başlayan iki farklı insan. Peki ya onlar?
Bir anda siz de hakikaten yapabilir misiniz? Hiç tanımadığınız bir insana insanın içini dökmesi çok daha rahat mı oluyor? Böyle bir şey deneyimlediniz mi?
Ki durup dururken olmaz böyle bir şey. Onun için gerçekten bu dizideki gibi Hakan ve Manolya'nın içinde bulunduğu özel bir durum olması lazım. Öyle bir şey olursa niye olmasın, olabiliyor öyle şeyler.
Olabilir tabii.
Bir de ünlülük durumu var tabii onlar için.
Ünlü olunca bu daha zor galiba. Hiç karşı tarafın da tanımaması mı gerekiyor? Daha kontrollü mü oluyor?
Ünlü olunca bir sürü şeyin dinamiği değişiyor. İnsan, sizi dinleyen insan da sizin personanızı görerek sizi dinlemeye başlıyor. O bir sürü şeyi değiştiriyor.
Gördüğünü sanarak ya da.
O bildiği personayla konuşuyorsa da, tanımıyorsa eğer seni gerçekten tabii.
Evet.
Ünlü olmadan önce yaptıkları neleri özlediğini soruyor Ömür Sabuncuoğlu. Bu soruyla birlikte Taksim Meydanı'na kadar uzanan tatlı bir sohbet başlıyor.
Ünlü olmadan önceki yaptığınız, şu an yapamadığınız en çok neyi özlüyorsunuz?
Kalabalığın ortasında yalnız kalmak.
Yapamadığım bir şey yok galiba benim.
Her şey var mı?
Yani her şeyi bir şekilde yine yapabiliyorum diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani kendime o ortamı yaratabiliyorum.
Taksim Meydanı'nda yalnız kalabilir misin?
Kalırım ya. Kalırım. Hı hı.
Tamam.
Kamufle edip mi? Galiba hiç kamufle etmeden, değil mi?
Tabii hani en önemli değişken o.
Yalnızlık kafada olan bir şey ama.
Hayır, şimdi
Yani kalabalığın içinde yalnız kalmak kafada olan bir şey bence.
tanımlamamız farklı demek ki.
Evet.
Yalnızlığı.
Gerçeklik kavramının da tartışıldığı bir hikaye anlatıyor film. Gerçek Halit Ergenç ve gerçek Tuba Büyüküstün'e getiriyoruz sözü.
Gerçek Halit ve gerçek Tuğba'yı tam olarak yansıtıyor musunuz dışarıya?
Yani çoğu zaman. Ama o da değişiyor. O da hep gerçeklik dediğin şey de aynı kalmıyor. Sürekli kendini keşfediyorsun.
Hı.
Keşfettikçe gerçekliğin farklılaşıyor ya da kendinle ilgili deneyimlerin farklılaştıkça kendine başka şeyler görmeye başlıyorsun. Ama olabildiği kadar yapabildiğimce, öğrenebildiğimce kendimle ilgili öğrenip onu yaşamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Göstermek değil, yaşamaya çalışıyorum.
Evet.
Yani bir insan kendine bile yeterince gerçek olamayabiliyor zaman zaman. Yani kendiyle daha doğrusu yüzleşmek konusunda sıkıntı yaşayabiliyor.
Hı hı.
Kaldı ki insan, ben şeye inanıyorum, herkesin bir halkalar silsilesi var. En merkezdeki ben olduğu yerden, kendiyle yüzleşip yüzleşemediği noktadan dışarıya doğru kendindeki katmanları, sonra birinci derece yakınlarıyla olan ilişkisi, ondan sonra onların biraz ilerisi ve toplumla olan ilişkisiyle ilgili suret farklılığı var herkesin.
Hı hı.
Herkes belli bir takım bir şeyleri göstermeyi tercih edebiliyor. Bu da bence kişiselliğin ve insanın en önemli özelliklerinin en önemli şeylerinden biri. Herkese her şeyi söylemek zorunda değil herkes.
Hı hı.
Herkese aynı yüzünü bütün gerçekliğiyle, bütün hissettiklerini anlatmak zorunda da değil ki. Yani ben Bergüzar'la paylaştığımı herkesle paylaşmak zorunda değilim. Ve onunla olduğum gibi olmak zorunda değilim.
Günümüzde gerçeklikten kopulan en büyük platform sosyal medya.
Hayatımızda tabii sosyal medya var. Oraya baktığımızda herkesin hayatı çok şahane. Olumsuz hiçbir şey görmüyoruz. Hani yarın yokmuş gibi de söylüyor ya. Gerçekten antidepresan olarak görüyor musunuz sosyal medyayı?
Orası vitrin gibi ya. Yani normalde mesela bir dükkana bakarsınız, bir kıyafet beğeneceksiniz. Bakarsınız mankenin üzerine çok güzel durur kıyafet. Ama arkada bir klipsi vardır. Normalde durduğundan bir farklıdır. Yani orada herkes bir şey göstermeye ve bir takım ürün satmaya çalışıyor. Tamamen ticari bir ortam.
Hı hı.
Yani like, yani parasal karşılığı olmak zorunda değil. Bunun beğeni karşılığı da var. Bu da ticaret. O yüzden orada herkes çok iyi. Ben hani şey düşünüyorum. İnsanların bir selfie çekmeden önceki hali var, bir selfie'deki hali var, bir de selfie çektikten sonraki hali var. Üçünü fotoğraflasak gerçekten çok enteresan bir durum yani.
Evet.
Doğru.
Tuba Büyüküstün'e göre beğenilme isteği bir açlıktan ibaret.
Beğenilmeye, onaylanmaya, sevilmeye ne kadar aç insan var diye düşünüyorum. Hani tamamen bununla büyüyen hani onaylanma ihtiyacı, beğenilme ihtiyacını insanın
Tabii.
Bu ihtiyacını kullanarak aslında büyüyen bir sistem olduğunu düşünüyorum sosyal medyanın.
Onların da sosyal medya hesapları ve pek çok takipçileri var.
Biraz.
Sizin için ne ifade ediyor? Hani zaten az ve öz paylaşımlar yapıyorsunuz. Yani neyi paylaşıyorsunuz orada mesela? Ne ifade ediyorsunuz o anlamda? Sizin için ne ifade ediyor?
Ben bir şey paylaşmıyorum.
Sadece iş odaklı.
İş, yani iş paylaşılıyor bir sitesinden. İşte bir de sanıyorum var diye hatırlıyorum ama çok eski kalıyor olabilir. <laughs> Yani ben bir şey paylaşmıyorum. Yani çok ekstrem bir durum olursa belki onu paylaşıyorum ama sosyal medyada sadece sosyal medyayı ve o organları haber almak ve dünyadan haberdar olmak üzere kullanıyorum daha çok.
Medya olarak.
Yani evet.
Sosyal kısmını silip medya olarak.
Medya olarak evet. Yani öyle kullanıyorum.
Halit Ergenç'e göre sanal dünya üzerinden insanların birbirlerini linçlemesi de büyük bir yanılsama.
Ayrı bir cesaret geliyor sanırım, hani ulaşılamadığı için değil mi insanlara hani yazmalar.
Bu bir yanılsama. Her şey çok ulaşılabilir ve her şey kayıtlı orada. Herkes söylediği hiçbir şeyin yani bir yere ulaşmadığını veyahut da havada asılı kaldığını zannediyor ama gününe, saatine ve nereden yazıldığını ve kimin yazdığına kadar her şey kayıt altında kalıyor.
Hı hı.
Söylediğimiz her şey söz. Hani burada birisi birisine bir şey söylese 10 dakika sonra unutabiliriz ama oradaki unutulmuyor. İnsanlar henüz bunun idrakında değiller. Bunu fark etmediler. Bununla ilgili yasalar da daha tam oturmadığı için bence sosyal medyadaki o, eğer oraya geliyorsak insanların o tartışması ve birbirinin üzerinden işte o linç kampanyaları, yüreklendirmeler, insanların sahip olduğu insan orduları falan. Bence sosyal medya o açıdan orta çağ yaşıyor şu an.
Hı hı. Yani şöyle bir şey de var aslında, insanlığın özgürlüğünü müthiş kısıtlayan bir şey. Yani insanlık adına özgürlüğü kısıtlıyor. Çünkü bir anını, şu büyük bir özgürlük, bir an yaşıyorsun bir yerde bir zaman neyse birileriyle ya da tek başına bir an yaşıyorsun ve orada bitiyor, kalıyor. O an senin sadece hatıranda ya da orada olan insanların hatırasında kalıyor. Ama şu anda o an nereye gider, kim neyi çeker, nereye gönderir, ne yapar? Hani bu sadece bizim için değil, herkes için geçerli bir şey.
Yarın Yokmuş Gibi'nin ana temasında çağımızın ilişki anlayışı var. Ömür Sabuncuoğlu her iki başarılı isme kadınların mı yoksa erkeklerin mi ilişkide daha yorucu olduğunu soruyor.
Kadın erkek ilişkiler üzerinden de sormak istiyorum. Bir ilişkiyi gerçekten kadınlar mı daha çok yoruyor, erkekler mi?
Ya bence insanlara bağlı o.
Yoruyor.
Hani kadın ya da erkek diyemem, bence biraz insanlara bağlı bir şey.
Karmaşık hale getiriyor diyeyim ya da.
Ön yargılardan kurtulursak her ikisi de.
Ki mesela geçmişe baktığımızda hani gerçeklik kavramını konuştuk ya az önce. İlişkilerin daha uzun süreli olduğunu, kendi anne babalarımızın olsun, evliliklerin daha uzun süreli olduğunu görüyoruz. Hani şu an daha çok tüketiliyor. Acaba onlar daha mı gerçekte, o yüzden mi bu kadar uzun sürüyordu? Yani şu an kısa sürmesinin, geçmişte uzun sürmesinin etkenleri sizce neler?
Sadece ilişkileri mi tüketiyoruz?
Her şeyi tüketiyoruz.
İlişkiyi bundan ayırmak mümkün değil. O dönem dün bir belgesel izledim. Barış Özcan'ın kıyafetler niye insanlar eskiden daha şık görünüyordu diyor. Orada ufak cümlede şeyden bahsediyor. İnsanların çok fazla kıyafeti yok o dönem. Belli bir takım kıyafeti, bir iki tane neyse artık sayısı satın alıyorlar ve onu temiz ve düzgün bir şekilde senelerce giyiyorlar.
Hı hı.
Yani o dönemki alışkanlık çok farklı bugünden. Şimdi her şeyi görüyorsunuz. Her şeyi eğer imkanınız varsa gidip görebiliyorsunuz, tadabiliyorsunuz, şey yapabiliyorsunuz. Elinizde o kadar çok seçenek var ki. Her şeyle ilgili. Dolayısıyla ilişkiyi bundan ayırmak bence mümkün değil.
İş hayatı kadar özel hayatını da başarıyla yürütmüş bir isim Tuba Büyüküstün. Ona göre günümüz kadınının duymak istemediği kelime bakın ne?
Bir kadının hoşlanmayacağı kelime hangisidir en çok duymak istemeyeceği?
Ya şeye çok denk geliyorum son zamanlarda, arkadaşlarımla da konuştuğumda özellikle erkeklerden maruz kalınan işte problem mi çıkarmak istiyorsun? Sıkıldın mı? Regl gününde misin? Ondan sonra bunun gibi hani problem çıkaranın hep kadın olduğuna dair cümleler.
Halit Ergenç'in kadınların erkeklerden daha güçlü ve daha zeki olduğunu açıkladığı soruya gelince sohbetin en keyifli cümleleri kuruluyor bu noktada.
Karmaşık mı kadınlar gerçekten?
Bizim perspektiften bakınca evet.
<laughs> Aslında daha mı zeki kadınlar bu anlamda?
<laughs> Muhtemelen tabii. Daha da güçlüler. Bizi çocukluktan beri şey demişler işte erkekler daha güçlü falan. Bizimki böyle hani düz. Biz böyle hedefe yürüyoruz, kafayı koyuyoruz oraya, öyle gidiyoruz. Halbuki oradaki beceri, oradaki kıvraklık kadınlarda çok farklı.
Tuba Büyüküstün'e göre kadınların daha zeki düşünmesini sağlayan şey köklerle ilgili.
Kökten gelen bir şey. Yani kadın işte çocuk büyütüyor, erkeğin de dışarıda hedefe gitmesi gerekiyor evin aç kalmaması için. Kadının da evi çözmesi gerekiyor, çocuğu büyütmesi gerekiyor. Adam avlamadan gelirse, yiyecek bir şey getiremezse yemeği, beslenmeyi çözmesi gerekiyor. Dolayısıyla birçok şeyi aynı anda düşünebiliyor olabilmesi gerekiyor kadının. Dolayısıyla da öyle evrildiğimiz için şu anda ne kadar bunlar hayatımızda olmasa da biz o düşünce yapısı ve onu oradan bunu buradan, şu ha bu da böyle olursa bu da böyle, ha bu böyle bu falan gibi şeyler bence hala bizim genimizde ister istemez varlar.
Dolayısıyla da evet çok o bin tilki bininin kuyruğu birbirine değmiyor durumu var.
Sözü tekrar Yarın Yokmuş Gibi'ye getiriyoruz. Bir aylık set süreci her iki oyuncu için de unutulmaz olmuş.
Çekimlerde en keyif aldığınız böyle gülerek ama belli zaten o çok güzel de geçmiş. Sizin için önemli anlar hangileriydi?
Hepsi.
Gülemediğimiz anlar var.
Gülemediniz.
<laughs> Gülemediğimiz anlar var.
Gülemediğimiz anlar var, evet. 17 gün çekim, bir de çekim öncesindeki 8 gün falan sürdü. 8-10 gün sürdü herhalde.
O kadar değil ya.
O bir ay gerçekten çok keyifli, unutamadım. Bence gerçekten çok keyifli bir aydı yani çekim dahil. Güzel bir dönem.
Hep seninle yaşamak istiyorum. Aynı nefesi, aynı havayı solumak istiyorum. Aynı evde yaşlanmak istiyorum falan. O kadar yalan geliyor ki bana.
Senin anlamadığın şey de bu zaten. Zamanın ruhu. Yakalayamadığın şey bu.
Sky is the limit.
Başarılı kariyerleri dışında Halit Ergenç iyi bir baba, Tuba Büyüküstün de iyi bir anne. Tuba Büyüküstün kızları Maya ve Toprak'la öğrenmeyi öğrenmiş.
Karşımda muhteşem bir baba ve şahane bir anne var. Allah bağışlasın evlatlarınızı.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Ben çok merak ediyorum. Yani kendinizdeki o değişimi ve gelişimi, farklılaşmayı gözlemlemişsinizdir. Anne ve baba olduktan sonra kendinize en büyük değişim ne oldu? Çocukların size kattığı neler oldu?
Çocuklardan tekrar öğrenmeye başladım. Unuttuğum şeyleri, unuttuğum duyguları. Yani eğitici değil, bir taraftan da öğrenci olmaya çalışıyorum ve bunu atlamamaya çalışıyorum aslında.
Halit Ergenç, Bergüzar Korel'le mutlu evliliğinden dünyaya gelen iki oğlu Ali ve Han'la ve kızı Leyla'yla geçmişine dönmenin keyfini yaşıyor.
Hem öğreniyoruz hem de eskiyi hatırlıyorum ben. Yani insan yaş aldıkça, deneyim edindikçe belli bir takım kalıpları oluşmaya başlıyor. Bu böyledir, şu şöyledir, şu şudur, bu budur. Çünkü o aslında bir hayatta bir kolaylık getiriyor. Sen eğer onları hani imaj olarak raflarda belli isimler altında toparlarsan daha düzenli, daha rahat, bildiğin şeylerle daha kolay yaşayabiliyorsun. Ama çocuk hayata yeni başladığı için ve her şeye çok açık olduğu için bütün o ihtimallerin dışında bir hayat olduğunu insana hatırlatıyor. Ve bu insana tekrardan can, enerji ve inanılmaz bir perspektif getiriyor tekrar.
Bu keyifli sohbet için her iki başarılı oyuncuya da teşekkür ediyor. Yarın Yokmuş Gibi'ye bol izlenmeler diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ ol.
Çok keyifliydi sizinle
Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
sohbet etmek. Teşekkürler. İyi hafta sonları.
And I will give to you my summer wine. Oh, summer wine.